Arkadaşlar gerçekten şehir hayatı diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Hani bir adaya taşınmayı istemek, adada yaşayacağım demek ve adada dört ay kalmak büyük bir saçmalık. Saçmalık yani. Şehir hayatı gibisi yok yani. Saçıma bakım yaptırmayı özledim ya. Bunlar adada var bu arada. Evet var ama çok kötü, rezalet. Tırnaklarımı yaptırdım, tırnaklarım kırıldı. Yarın tırnaklarımı yaptıracağım bu arada. Bu arada ne oldu Casper? Bu arada Bu arada Bali ile alakalı anlatacağım o kadar çok şey var ki. Yani ada diyorum ama aslında Meksika Tulum'a da gittim ben. Tulum böyle değil. Tulum mükemmel. Tulum'da uzun süre kalabilirsin. Ama yani Bali, Tulum da ada, Bali de ada ama kısa süreli için kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok okey. Turistik gezi yapılabilir. Bulanıklaştı ekran. Niye böyle oldu? Kısa süre için gerçekten çok okey. Gezilecek çok yer var. Tapınaklar onlar bunlar, şular, şunlar bunlar. Gezersin. Hatta bir ay, bir buçuk ay full gezeceksen okey. Ama uzun süre için rezalet bir yer. Bu niye bulanıklaşıyor? Mesela ben ırkçı bir insan değilim. Ben herkesi sevmeye çalışan hümanist bir insanım. Ama Endonezyalılar, Endonezyalılar algıları kapalı. Yok, anlamıyorlar. Yani ben bunu bu arada birazcık Türkler için düşünüyordum. Ben de bir Türk'üm ama yani yok, biz gerçekten çok zeki bir milletiz. Yani aşırı pratik zekam, zekamız var bir Türk olarak. Türkler inanılmaz zeki. Yani inanılmaz zekiyiz. Yani kendini aptal gibi hisseden varsa eğer lütfen bir Endonezya'ya gitsin ve aptal olmadığını anlasın. <laughs> İnsanlar hiçbir şey anlamıyor. Yani mesela bir taksici senin bavullarını bagaja koyacak değil mi? Ve iki tane, üç tane büyük boy bavulun var ya da iki tane, bir tane küçük vesaire. Yani bakıyor sadece mesela nasıl yapabilirim diye düşünmeye çalışıyor ve algılamaya çalışıyor falan. Bir Türk olsa onu oraya sığdırır. <laughs> Yani bir Türk olsa o bavulları oraya sokar yani, bir yolunu bulur, ön koltuğa koyar küçüğü, arkaya bir şeyler bilmem ne bilmem ne, yok yani düşünemiyor. Ya da bir şey söyleyeceksiniz, çok detaylı ve yüz kere falan söylemeniz lazım. Anlamıyorlar yani, aşırı açmanız, detaya girmeniz falan lazım. Yani bir hani affedersiniz ama aptala anlatır gibi anlatmanız lazım ki seni algılasın. Diğer sorun, Karınca, böcek. Diyeceksiniz ki adada ne bekliyorsun? Bak dediğim gibi Meksika'da Tulum'da bir ada ama bence evleri çok iyi yapıyor mim-, mimar mıdır artık, evi inşa, inşa, mimar çizen galiba. <laughs> Evi inşa eden inşaat işçisi mi, her ne oluyorsa. Bence malzemeden çalmıyorlar ve Tulum'da çok iyi yapıyorlar. Bali'de bence malzemeden çalıyorlar kesinlikle. Çünkü ben hatırlıyorum YouTube'da falan ev videoları izliyordum. Yani kerpiç ev mi deniliyor, ne ev deniliyor bilmiyorum ama bence ev dışarıdan mükemmel gözüküyor olsa bile evi detayda kötü yapıyorlar. Yani mutlaka bir delik, bir küçüklük, bir küçük bir delik bir şey oluyor ve evlerin hemen hemen hepsinde karınca var. Abartıyorsun diyeceksiniz. Hayır, abartmıyorum. Karıncalarla ve böceklerle birlikte yaşamayı öğrenmek zorundasınız. Çünkü evlerde, villalarda, otellerde, kafelerde, restoranlarda her yerde karınca var. İllallah geldi ya bana karıncadan, böcekten. Yemeklerin içinden karınca çıkıyor ya. Yani yemek yemeye korkuyorum. Otelden kahvaltı söylüyorum mesela. Otelde de kaldım. Kahvaltı söylüyorum. İçinde dört tane karınca yürüyor. Her yerini incelemedim bu arada. Bence daha fazla da. Dört tane karınca yürüyor. Ya da villada aşçı yemek hazırlıyor. Salatanın içinde yeşil tırtıl. İncelemeden yiyemezsin yemekleri. Ben bu arada yani deli gibi inceliyorum yemekleri, her şeyleri. Giyinirken falan her şeyin üstüne bakıyorum. Böcek var mı, karınca var mı? Ayakkabılarımın içine bakıyorum, çoraplarımın içine bakıyorum. Artık delirdim yani hani. Her yerden böcek, karınca çıkıyor. Evde iki saniye yemek koyamazsın. Karıncalar gelir anında. Yani Casper'a mama veriyorum. Mama da iki dakika içerisinde karınca yuvası oluyor ya. Hani artık yemeği böyle yapıp elinde taşıyacaksın, yiyeceksin, hemen yıkayacaksın falan. Yani ben oranın en kapalı, en deliksiz, olabilecek en kapalı tuvaleti, banyosu, öyle ev bile buldum. Giriyor arkadaşlar. Kocaman örümcekler giriyor. Bir tane eve kapıyı falan açık bırakamazsın zaten, havalandırayım falan. İmkansız yani, bin bir çeşit böcek girer evine. E, bir tane eve, e, villaya e, bütün böyle sekiz tane odası vardı. Sadece yatak odasını havalandırtırmıyordum çalışanlara. Çünkü girecek biliyorum. Diğer odaları her gün kapılarını açıyorlar ve havalandırıyorlar falan işte. E, hava alsın, temiz hava girsin falan. Bir gün sarı upuzun yılan vardı. Hani zehirsizmiş falan ama yılanın ne işi var? Demek ki yatak odasının kapısını açsam hava girsin, temiz hava girsin desem yılan girecek. Sonra bir gün arabada, araba hareket halinde, ana yolda durmuyoruz. Hani hareket halindeyiz. Kocaman örümcek böyle camın yanında yanımda. Ya suratıma atlasa, ya zehirliyse?
Asıl uygulamaları anlatacağım size. Yemek uygulamaları var. İşte eve yemek siparişi verebileceğiniz ya da market alışverişi yapabileceğiniz falan ama yani asla getirin yemek sepetinin yanından geçemez. Yani canım ülkem diyeceğim artık cidden. Ee, şöyle bir sistem var. Bir gün sabah beşte restoran açık, eve yemek siparişi veriyorum. Ee, orada restoranların kendi kuryeleri yok arkadaşlar. Uygulamanın var ve kuryenin keyfi isterse, çalışmak istiyorsa o saatte, restoranta yakınsa ya da işte mesafeyi beğeniyorsa sana olan, bahşişi beğeniyorsa getirme ücretini falan öyle kabul ediyor ve sana getiriyor. Bana ne oldu? Sabah beşte restoran. Bu arada restoranlar için de çok saçma. Zarara giriyorlar bence. Sabah beşte restoran benim yemeğimi hazırladı ve nakit ödeme seçmiştim. Kapıda ödeme, işte kredi kartı değil. Ödemedim yani. Ee, sabah beşte böyle bayağı hani bayağı yemek sipariş verdim ve hepsini belki saatlerce hazırladılar. Sonra kurye getirmedi. E ne oldu? Restoranın elinde patladı yemekler o zaman, değil mi? Yani restoran kurye bulamadı. Bulamadığı için yemekleri çöpe attılar herhalde. Çok saçma bir sistem değil mi? Ya kurye bulamadığı zaman yaptığı yemekler her zaman çöpe gidecek. Çok mantıksız ve yani nakit ödeme seçmiştim. Ve yemeği istiyorum ama kurye yok. Restoran kurye bulamıyor. Bir tane buldu ki zaten otomatik olarak bu arada uygulama içerisinde getirme ücretini, işte her şeyi falan kurye için ödüyorsun. Bazen kuryeler daha fazla ekstra para istiyor. Çünkü neden? Sabah beşte senin ona muhtaç olduğunu biliyor. Ben sistemi bilmiyorum bu arada. Başka kurye bulunur falan diye düşünüyorum, garibim ben. Bir tane kurye de böyle gıcık gıcık ukala ukala labali labali konuştu benimle. Ondan sonra ben de dedim ki ben zaten sana bahşiş verdim. Niye yani daha fazlasını istiyorsun yani hani? Meğersem ben bilmiyorum işte, sabah beş olduğu için başka bulamayacağımı biliyormuş. Ona muhtaç olduğumu biliyormuş. Ben zaten sana uygulamadan bahşiş ödedim deyince bana dedi ki gelmiyorum, açlıktan öleceksin yazdı. İşte kurye bulamayacağımı söylüyor yani ve açlıktan öl, öleceksin falan yazdı. Ben şoka girdim. Nasıl yani? Bir kurye nasıl bunu yazabiliyor? <laughs> Nasıl dedim. Sonra gittim kuryeye şikayet ettim. Bu arada ilk şikayette atmıyorlarmış işte. İşte birkaç şikayetten sonra falan filan ama uyarı yapıyorlarmış falan. Artık nasıl uyardılar bilmiyorum. Ama çok saçma. Aşırı saçma. Yani güzel bir sistem bile düşünememişler arkadaşlar. Yani restoranlar nasıl akıl edemiyor? Kendilerine ait kurye olması gerekmiyor mu? Bir restoran bunu akıl edemiyor mu? Demiyor mu? Ya bu sistemde ben zarara uğruyorum. Çünkü kurye bulamazsam yemek elimde patlıyor. Boşuna yemek hazırlamış oluyorum. Demiyor mu bir restoran mesela? Düşünemiyor işte. Şuna bakar mısınız?
Çok tatlı. Son bir şey daha söyleyeceğim. Bir sürü şey var anlatılacak da doldum artık buraya kadar. <laughs> Son bir şey. Bir kere marketlerde asla global markalar çok yok. Yani çok nadir ya da çok zor bulursunuz. Hani en büyük markete gitseniz bile. Ama buldunuz diyelim. Diyelim Türkiye'de olan atıyorum bir şampuan markası, orada da alacaksınız. Ya da Heinz'den örnek vereyim. Heinz miydi neydi? Bir mayonez ketçap markası. Mesela Türkiye'de mükemmel. Git Endonezya'dan al aynı markayı. Git al Bali'den ve tadına bak o ketçabın. Çok kötü, çok kötü. Bence markalar ülkelere göre kaliteli ya da kalitesiz üretiyor. O zaman en kaliteli de bizde değil bence de. Ama en azından Endonezya'dakine göre bizim ketçapımız, mayonezimiz daha iyi. Ya da işte şampuan. Aynı markayı gittim aldım. Çok kötü. Saçlarını mahvediyor. Yani ben taşınma niyetiyle gitmiştim Bali'ye. Ama işte gel gör ki deneyim çok önemli bir faktör. Deneyimledim ve okey. Yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar ada hayatı, bu kadar sefil bir hayat. <laughs> Yeter dedim, ben şehir hayatını özledim. Yani bu demek değil ki full time buradayım. Bilmiyorum ne yapmak istediğimi. Ee, yakında zaten yine bir yere gideceğim bir ay içerisinde ama şu anlık burası çok okey. Tabii buranın da başka riskleri var ama neyse. İstanbul'da olduğum için inanılmaz mutluyum. Gerçekten. Hayatımda ilk defa, hayatımda ilk defa Türkiye'yi özledim. İlk defa. İlk defa İstanbul'u özledim. Hayatta özlemiyordum bu arada normalde yani. Daha önce de yurt dışına çıktım. Kaç defa çıktım ama hiç özlemedim Türkiye'yi. İlk defa özledim. Bence bunun da Endonezya'nın da çok bir katkısı var tabii de. Asıl söylemeyi unuttuğum şey, ev yemeklerini özledim. Sulu yemekleri özledim. Pilav, kuru fasulye, taze fasulye, nohut, mercimek, ıspanak yemeği, patlıcan. Çok özledim. Patsoyu özledim. Ekmek arası patates kızartması, ketçap, mayonez. Dün iki tane, üç tane sab yok sabah da bir tane. Üç tane falan patso yedim. Bugün de yiyebilirim. <laughs> Patsoyu çok özledim ve henüz ev yemeği yemedim, sulu yemek. Pilav, kuru fasulye ya da pilav, taze fasulye yemeyi düşünüyorum bugün. Çok güzel ya. Türk yemekleri çok güzel ve yani bizim kültürümüz, yemek kültürümüz mükemmel.